Bir beş N bir S programına daha hoş geldiniz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğum var ve Yönetim Kurulu Başkanı sıfatı ile de ilk toplantımız olacak kendisiyle ve ilk demeci olacak, öyle zannediyorum. Sompo Sigorta'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Recai DALAŞ. Hoş geldiniz Recai Bey.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Teşekkür ederiz bu yoğun gündemde bizi kabul ettiğiniz için. Bu yılın da ilk görüşmesi olacak.
Rica ederim.
Hayırlı olur inşallah size ve bana.
Umarım.
Ee, ilk şöyle başlamak istiyorum Recai Bey. Şimdi siz de ben de eski sigortacılarız. Sizin sektöre ilk girdiğiniz yıllarla karşılaştırdığınızda, bugünkü sigorta sektörüne baktığınızda en büyük değişimi nerede görüyorsunuz?
İnsan yapısında görüyorum. Ee, bizim zamanımızda tabii e, eski kuşaklar, e, baby boomerlar ve bir sonraki e, hakimdi nüfus çoğunluğuna. Şimdi bizim hayata bakışımız, doğuşumuz, doğumumuzdaki şartlar e, çok farklıydı. Şimdiki nesil e, biliyorsunuz artık e, cep telefonuyla doğan bir e, nesil. İnandığımız değerler, hayata bakışımız oldukça farklı olabiliyor. Biz çeşitli nedenlerden ötürü belki biraz daha dar bir vizyona sahiptik. Şimdiki gençler daha hırslı, daha iddialı, daha az sabırlı oluyor. Zannediyorum en büyük değişim burada. Daha fazla yöneticilik becerisine sahip olmaları gerekiyor.
Hı hı, hı.
Bizim eski dönemlerde öyle değildi. Daha ziyade yani emir verilir ve emire uyulurdu. Bundan otuz otuz beş sene öncesini konuşuyorsak. Şimdi öyle değil tabii. İnsanlara çok daha farklı yaklaşmak gerekiyor.
Hı.
Teknoloji vesaire, iş yapma şartları, her şey çok değişti. Prosesler değişti, ürünler değişti vesaire ama e, zannediyorum en e, zorlayıcı husus insan beklentilerinin yapısının ve özelliklerinin değişmesi bence.
Hı hı. Sizin geçmişte özlediğiniz ne var e, bugüne kıyasladığınızda?
Belki yine bu hususlar var. Yani e, insanlarımızın ya da e, genel olarak biraz daha sabırlı olmanın daha iyi bir özellik olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, değerler değişiyor tabii. Yani inandığımız değerler değişiyor. Yani e, bunların arasında olumlu olanlar olduğu gibi e, e, o kadar olumlu olmayanlar da var. Yani şimdi insanlar daha maddi eski yıllara göre.
Hı hı.
E, tabii bunu normal karşılamakla birlikte e, bazen bunun zararlı etkilerini de görebiliyoruz toplumsal yapıda. Sosyal medya burada çok etkili. Ee, insanlar hep iyi taraflarını, iyi yaşantılarını göstermek eğilimindeler sosyal medyada. E, dolayısıyla bunun e, çocuklar ve e, ilk gençlik yılları için çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Yani özenti e, duygusu yaratıyor ve herkes bir an evvel çok para sahibi olmak ve çok iyi yaşamak istiyor. Bu her zaman mümkün olmuyor ve olmayınca da toplumda yozlaşma, yolsuzluk açıkçası artıyor. Yani artıyor. Dolayısıyla bizim çocukluk ve gençlik dönemimizin o yönünü özlediğimi söyleyebilirim yani.
Siz iki bin bir yılından beri genel müdürsünüz. Ee, bugünkü Recai DALAŞ, evet, Sompo Sigorta'da genel müdürsünüz.
Sompo Sigorta'da.
yirmi iki yılı bitirdiniz. Ee, yirmi ikinin içindesiniz.
yirmi bir yıl bitti, yirmi ikinin içindeyim.
E, o ilk başladığınız dönemdeki genel müdür Recai Dalaş'a, bugünkü Recai DALAŞ, biraz daha tecrübeli Recai DALAŞ neler söylemek isterdi?
Zor bir soru ama şöyle söyleyeyim, yani bilgi beceri yönünden aşağı yukarı aynı kişi olduğumu söyleyebilirim. Yani o zamanlar da biraz böyle ben yapı olarak alaylı bir yönetim tarzını sevmediğim için hep okullu olmayı tercih ettim. Dolayısıyla yenilik arayışı, okuma, araştırma, geliştirme, öğrenme, yeni şeyler yaratma hep gündemimdeydi benim. O nedenle o konuda bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum ama doğal olarak e, tecrübe çok önemli. Yani eskiden e, daha fazla düşünerek yaptığım şeyleri son yıllarda artık refleks haline getirerek yaptığımı yaptığımı düşünüyorum.
Otomatiğe bağladınız, evet.
E, Dolayısıyla e, dediğiniz gibi yani yeni döneme, yani gençlerin yaşam tarzı değil de yaşamın kendisi zaten değişiyor. Dolayısıyla ona ayak uydurmak gerekiyor. Ama bazen hatta onun bile önünde gitmek gerektiğini düşünüyorum. Yani şimdi esas itibariyle baktığım zaman bu yirmi bir yıllık yöneticilik hayatım boyunca birlikte çalıştığım arkadaşlara genellikle şu baskıyı yaptım diyeyim. Yani sıra dışı düşünmeye gayret edin. İngilizce konuşmak gerekirse out of the box düşünün. Değişim zaten bizim kontrolümüzde olan bir şey değil. Yani bu değişim sürekli oluyor. Ve e, siz kendinizi o değişime uyduramazsanız demode oluyorsunuz ve e, gelişmeleri takip edemiyorsunuz. Ve bu da doğal olarak başarısızlık getiriyor. Ama e, şunu söyleyebilirim. Tabii gençler arasında gerçekten çok parlak olanlar var. Tabiri caizse biz yaşlılardan daha tutucu olanlar da var. Yani bunu ne anlamda söylüyorum? Yani artık dünya öyle bir hale geldi ki e, ana akım içinde yer almak eğiliminde herkes. Yani ne demek istiyorum? İşte bin dokuz yüz altmışlı ellili yıllarda Hollywood sanat sineması yapar, sanat filmleri yapardı. Şimdi ne satarsa o yapılıyor. E, dünyanın düzeni sizi sıradan olmaya, ortalama olmaya.
Özgünlük, özgünlük değil de popülarite.
Evet, evet. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yani gençler birbirlerinden farklı olmaya değil, birbirlerine benzemeye çalışıyorlar.
<clears throat> Yani bunu kılık kıyafetlerinde görebiliyorsunuz, dudaklarında, burunlarında görebiliyorsunuz.
Maalesef.
Yani herkes birbirine benzemeye çalışıyor. Halbuki başarının yolu birbirimize benzemek değil, birbirimize farklılaşmaktan geçiyor.
Hı hı.
Yani dünyada başarının hangi sektörde, hangi alanda olursanız olun farklılaşmak gerekiyor. Ama e, farklılaşmak istemiyorlar. Ana akım yani işte e, herkesin dinlediği filmi izleyelim, herkesin dinlediği müziği dinleyelim, e, herkesin yaşadığı gibi yaşayalım ama iyi tarafı görelim, iyi yaşayalım.
Hı.
E, bunu yaparken de fazla kafa yorup yorulmayalım. Yani toplumun her tabakasında e, böyle bir yoğunlaşma görüyorum. Yani eskiden bir orta tabaka, yani kültür olarak söylüyorum, orta tabaka daha az eğitimli bir kesim.
Hı hı.
Bir de entelektüel tabaka vardı. Şimdi entelektüel kişilerin e, toplumdaki oranı azalıyor. En cahil kesimin oranı azalıyor. Ortada toplanıyor. Ama bu sadece Türkiye'de değil, yani dünyada da böyle bir eğilim var.
Hı.
Ve dünyadaki sistem herkesi ortada toplamaya çalışıyor. Çünkü herkes gibi yaşamamızı, herkes gibi oy vermemizi, herkes gibi tüketmemizi istiyorlar. Farklı olmamızı istemiyorlar. Çünkü farklı olduğumuz zaman etrafımıza bir şey yaratıyoruz. Yani farkındalık ve çözülmesi gereken bir problem gibi de görülmeye başlıyoruz.
Farkındalık yaratıyoruz. <laughs> Tabii, tabii, tabii.
Yani e, bunu çok önemsiyorum. E, bu e, söylediğim şey sigorta sektörüyle ilgili bir şey değil. E, her ülkeyle, her sektörle, her türlü yaşam tarzıyla ilgili olarak gözlemlediğim bir şey. Tabii ki sigorta sektöründe de farklı bir yapı görmüyoruz. Benzer yapı görüyoruz.
Sizin, e, ben yakın takipçinizim. E, iş hayatınızda, sigorta sektöründe popülariteye çok önem vermeyen bir genel müdür stiliniz var. E, daha çok biraz önce söylediğim gibi özgün ve kendine özgü bir Recai Dalaş duruşu var. Şimdi burada bütün sektörün ve benim de çok merak ettiğim bir şey, sizin sayılara çok hakimsiniz. E, sigortacılığı sayılarla ele alan nadir sigortacılardan bir tanesisiniz. E, ve şirketinizi de hem sıfırdan kurarken hem Japonlara satarken büyük başarılara imza attınız siz ve ekibiniz. Teknik karınızı elde etmek için sigortacılıkta sizin bireysel olarak püf noktalarınız neler oldu geçmişte?
E, sanıyorum bir tanesini siz söylediniz. Yani rakamlarla e, aramın iyi olması. E, ama e, eğer bugün başarılı bir yönetici olarak kabul ediliyor isem, e, zannediyorum bunun ana sebebi, yani belki sigortacılığı çok seven meslektaşlarımı memnun etmeyecek bu sözlerim ama sigortacılık bilgim değil de e, para nasıl kazanılır, İyi yöneticilik nasıl yapılır? Bir şirket nasıl kurulur? Nasıl geliştirilir? E, konularına daha fazla kafa yormuş olmamdan e, kaynaklanıyor. Yani burada e, önemli olan, hep şuna inandım ben. İyi bir yönetici e, iseniz bir sigorta şirketini yönettiğiniz gibi başka bir sektördeki bir şirketi de yönetebilecek becerilere sahip olmanız gerekir. Dolayısıyla sigorta şirketi genel müdürüyle başka sektörlerdeki bir şirketin genel müdürü arasındaki benzerlikler ayrılıklardan, farklılıklardan çok daha fazla. Farklı beceriler gerektiriyor. Dolayısıyla yani bir sigorta şirketinde başarılı olmak için önce yöneticilik yeteneklerinizin e, e, bu işe uygun olması gerekiyor. E, sigortacılık daha sonra. Yani çünkü neden? E, bu burada tabii ki elbette sigortacılık e, mesleğini e, küçümsediğim e, ya da önemsemediğim gibi bir sonuç e, çıkarılmasını asla arzu etmem. Ama söylemek istediğim şey şu: madem ki biz sigorta sektöründeyiz zaten, çok fazla sigortacı var zaten bizim sektörümüzde. Dolayısıyla stratejiyi belirleyen, şirketin kültüründe en temel rolü oynaması beklenen genel müdürün ekibi kadar iyi sigortacı olmasına gerek yok. Yani iyi sigortacıları toplayıp onları iyi yönetici haline getirip bir takım iç, içinde, ruhu içerisinde stratejiyi birlikte çizerek, ona uygun organizasyonu ve insan yapısını sağlayarak e, yolda gitmek lazım, yola çıkmak lazım. Yani genel müdürün ya da bir C E O'nun temel görevi budur. Yani bu, bu beceri e, her kesimde yoktur. Yani e, yani bu, şimdi şöyle söyleyeyim. E, yıllardır Japonlarla çalışıyorum, çalıştım. on üç sene oldu. E, onlar da bana e, başarının sırrı ne diye sık sık sordular. Tabii bu soruya cevap vermek e, e, çok da kolay değil. Yani burada e, kişiselleştirmeden cevap vermek daha şık olur. E, o da çok kolay bir şey olmuyor. E, ama e, şunu söyleyeyim, artık benim bu yaklaşımım e, birçok kişi tarafından da biliniyor zaten. E, yaratıcı bir kurum kültürü yaratmak. Yani bugün dünyadaki başarılı firmalara baktığınız zaman bunların çok sağlam bir kurum kültürü olduğunu görürsünüz. E, bu kurum kültürünün içerisinde e, bir defa yenilikçilik mutlaka olmalıdır. Inclusion, yani tabiri caizse e, yani herkesi dahil edebilmek.
Kapsayıcı.
Kapsayıcı, bravo, doğru kelime oldu. Kapsayıcı olabilmek ama bunu lafta bırakmamak.
Hı hı, kesinlikle.
Herkesin herkesin e, Yeteneklerini ortaya çıkarabilecek bir çalışma ortamı yaratmak, yaratabilmek, insana değer vermek ama bunu lafta bırakmamak, insana değer verildiğini onlara da göstermeyi başarabilmek, insanların kafasındaki e, yaratıcı fikirlerin, e, güzel önerilerin uygulama alanı bulmasını sağlamak e, ve dolayısıyla kendi aklınızı değil de e, etrafınızdaki diyelim elli kişinin aklını kullanabilmek. Yani bu özel bir beceri. Çünkü birçok genel müdüre baktığınız zaman, yani ben tabii bizim sektörden bahsetmiyorum burada, birçok genel müdürün ya da C E O'nun çok fazla hands-on management yaptığını, yetki vermediğini, çok detay kararları bile kendilerinin alma eğiliminde olduklarını görüyorum. Bunlar çok iyi sigortacı olabilirler, çok iyi bankacı olabilirler ama bu şekilde doğru bir şirket yönetimi ortaya çıkmaz. Çünkü her işi siz yapmaya kalkarsanız bir defa herkes size döner, herkes sizi kutup yıldızı olarak beller, size danışmadan hiçbir karar alınamaz, hiçbir aksiyon alınamaz. Dolayısıyla işler yürümez. Halbuki etrafınızdaki elli kişiyi huzurlu, mutlu bir kurum kültürü ortamında herkesten katkı alabilecek bir ortam yaratırsanız, dediğim gibi yani bir C E O'nun görevi budur. Yani yoksa yani benim çok iyi sigortacı olmam gerekmiyor. Yani benim hasardan sorumlu arkadaşım o alanı benden daha iyi bilir, bilmelidir. Benim teknikçi arkadaşlarım o alanı benden daha iyi bilir, bilmelidir. Ben de onların başaramadığı organizasyon ve herkesi bir arada bir amaca nasıl yöneltilir, nasıl yürünür onu, onu becermeliyim. İşin ucu sigortacılık değil, işin ucu insan. Yani ve bütün sektörlerde bu böyle. Yani o yüzden kurum kültürü, yani kurum kültüründen ne anlıyoruz? Onu bir kere daha belki altını çizmiş olayım. Kurumların da hepsinin bir kişiliği var, insanların olduğu gibi. İşte o ortak değerleri bularak, ortak değerler bizim kırmızı çizgimiz olabilir. Nedir bu? İşte biz yaratıcı bir şirketiz, biz birbirimize saygı duyan bir ekibiz, biz birbirimize iyi bir dil kullanırız, biz sorunları bu şekilde tanımlarız, bu şekilde çözeriz gibi sınırları olan bir kültürden bahsediyorum. Bu temel kabullerden sonra e, bunun içinde yer alan uyumlu bir ekip. Bunu yaratabilmek gerekiyor. Şöyle gözlemlerim oldu bizim sektörde de. E, bazı genel müdür arkadaşlarımız mesela hasar konusunu sadece hasardan sorumlu yöneticiyle, finansı sadece finanstan sorumlu yöneticiyle, işte tekniği sadece teknikten sorumlu yöneticiyle görüştüklerini biliyorum. E bu durumda ne oluyor? Herkes sadece kendi alanını biliyor.
üç yüz altmış derece bir bakış açısı oluşturulamıyor.
Aynen ve o yüzden de e, genel müdür görevinden ayrıldığı zaman yerine geçebilecek E, geçtiği zaman da o görevi layıkıyla yerine getirebilecek bir kişi e, genellikle e, hazır olmamış oluyor. Yani bu, bu bunu çok önemsiyorum ben. E, dolayısıyla işte kapsayıcılık derken bunu da kastediyorum. Yani biz kendi şirketimizde e, herkes, her konu e, bütün ilgili arkadaşların önünde konuşulur, tartışılır. Herkesin söz hakkı vardır. E, kararlar çoğunlukla, e, büyük çoğunlukla e, mutabakat içinde alınır. E, bunu yapam, yapmazsanız da olur. Yani ben genel müdürüm, ben böyle istedim dersiniz. Ama aşağıda kazan kaynar o zaman. Yani halbuki bizim şirketimize geldiğiniz zaman çatlak ses çıkmaz. Japonların bana söylediği bir şey var. Ya bunu nasıl başardınız? Kiminle konuşsak şirkette benzer şeyleri söylüyor. Benzer e, prensipler etrafında konuşuyor e, demişlerdir. E, hala demektedirler. E, bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu sigortacılık bilgisiyle ya da bankacılık bilgisiyle ya da herhangi bir başka sektördeki teknolojik bilgisiyle elde edilecek bir şey değil. Yani bu tamamen insanlarla ilgili, organizasyon ilgili ilgili bir şey.
İnsan bilimi. Evet, insan bilimi. Ne güzel, ne mutlu size Recai Bey. Söylediğiniz, anlattığınız dünya sigorta sektörü diye kısıtlamayayım, tüm çalışanların hayal ettiği bir dünya. Ee, yine bir araştırmada okudum. E, şirketlerinden ayrılan kişilerin verdikleri cevapta birinci sırayı değersiz olma hissi. Ee, biz hepimiz şey zannederiz, hani işte terfi, yönetici ya da maaş zannederiz. Hatta çoğumuz maaş zannederiz ama değersizlik duygusu e, maalesef birinci sırada. E, bunu beceren yegane şirketlerden birisiniz. Tebrik ediyorum sizi de.
Bir oranda diyelim, daha iyisi her zaman vardır.
E, tabii ki e, inşallah çok çok daha iyileri olur. Şimdi yine liderlik vasıflarının altında sizin e, sayısal e, işlere olan yatkınlığınız ve e, daha net görüyor olmanızın yattığını şimdi de bir kez daha görmüş olduk. İyi bir sigorta şirketinin bilançosunu okurken nasıl bakmak lazım o bilançoya? Yani primde birinci olmak demek, e, üretimin çok olması demek ya da hasar primin az olması demek ya da kişi başına düşen primin fazlalığı demek. Bütün bunlara böyle makroda baktığımızda iyi bir bilançoyu nasıl okumamız lazım?
Çok uzun cevapları var, çok fazla madde de sıralanabilir ama en kestirmesini söyleyeyim. Bir şirketin bilançosuna baktığınız zaman bu şirket kısa, orta, uzun vadede yükümlülüklerini yerine getirebilecek mi?
Hı hı.
Yani e, konu bu. E, Yani önce önce bu önemli. Yani yükümlülüklerini yerine getirebilecek mi? Gelecek dönemdeki hasarlarını ödeyebilecek mi vesaire. E şimdi burada tabii e, yani bizim sektörün bugününe biraz e, değinmek gerekirse e, çeşitli nedenlerle, yani şirketlerin e, kendi hataları, yöneticilerin kendi eksiklikleri ya da hataları ya da mevzuatın getirdiği özellikle bu trafik sigortası ile ilgili zorluklar nedeniyle yani birçok şirketin kısa vadede yükümlülüklerini yerine getirebildiklerini ama orta ve uzun vadede getiremeyecekleri görülüyor bilançolarına bakınca.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bu çok önemli. Yani burada da neyi söylemiş oluyorum aslında? Yani bir işte cash flow underwriting hadisesi hala devam ediyor.
Hı.
Bir taraftan para gelsin, bugün gelen parayla geçmişin hasarlarını ödeyelim. Yarın gelecekle de bugününkini öderiz ama bu sürdürülebilir bir durum değil.
Hı hı.
Dolayısıyla önce buna bakmak gerekiyor. E, tabii şöyle söyleyeyim, yani bu finansal analiz e, çok şey bir konudur, yani detaylı bir konudur. Yani olayın temelinde, yani yine buradan işte başarının içinde bu rakamların yeri nedir diye bakarsak, e, şunu söyleyebilirim, e, bunu otuz sene evvelden beri söylediğimiz bir şeydir bu. Ölçmezsen bilemezsin, bilmezsen yapamazsın. E, Şimdi dolayısıyla e, bizim şirketimizde her şeyi ölçmek hastalık haline gelmiştir. Hatta bizim benden önceki yönetim kurulu başkanımız, arkadaşım, çok sevdiğim Japon dostum Tajiri, bize data manyak diyordu. Yani çünkü biz her şeyi ölçme eğilimindeyiz. Yani evet, sigorta işinde bu konuda farkındalık artıyor son yıllarda. Yani daha fazla ölçmek veya bununla ilgili tool'ları alıp kullanmak, kullanmayı öğrenmek eğilimi artıyor ama biz yirmi bir yıl öncesinden şirketi kurarken bu konuda bir bilinçle başladığımız için bu konu bizim bizim alameti farikamız haline geldi. Ve şöyle söyleyeyim, yani bugün Sompo Sigorta'ya başka şirketlerden, e, tabii ki bizden başka şirketlere e, yönetici ya da çalışanlar gittiği gibi onlardan da bize geliyor. Gelenlerden şunu duyuyoruz, sektörün en prim yönden büyük şirketlerinde bile ya biz bu bilgiye, biz bu tür raporlara kendi şirketimizde ulaşamıyoruz e, diyorlar.
Evet.
Yani bunu benim demem değil de onların demesi çok daha önemli. E, dolayısıyla her türlü kararımızı e, veriye dayanarak veriyoruz. Yani bu sadece tarife yapmakla ilgili bir şey değil. Yani E, yöneticilerin yöneticilik yeteneklerini, bu her şey ölçülebilir şu anda. Yani bu, biz bunu yirmi bir yıldır yapıyoruz. Hatta benim daha önceki tecrübelerimden de yapmaya başladım. Yani yirmi beş senedir bana uygulanıyor mesela üç yüz altmış derece değerlendirme.
Hı hı hı.
Yani çalışanlar, yani şimdi bugünün dünyasında bu yeni bir kavram değil. Yani müşteri memnuniyeti evet önemli ama müşteriye memnun etmek için önce kendi çalışanınızı memnun etmeniz lazım.
Tabii, tabii.
Yani yoksa e, yani görüyorsunuz birçok yerde bir yerde hizmet alırken bakıyorsunuz surat beş karış çalışanlar görüyorsunuz. Mutsuzluğu suratından görülüyor. Öyle bir çalışan nasıl e, müşterisini memnun edecek? Yani müşteriyi memnun edelim demekle müşteri memnun olmuyor. Ya da çalışanı memnun edelim demekle de çalışan memnun olmuyor.
Hı hı. Tabii arkasında bir sürü kriter var onun.
Evet. Dolayısıyla yani sizin önünüze konan bazen danışman şirketler tarafından şunu şöyle yapmanız gerek. E gerçekten öyle mi acaba?
Hı.
Yani bir aralar biliyorsunuz total kalite yönetimi diye bir kavram vardı.
Evet.
E şimdi duyuyor muyuz bunu? E, e, bilmi, e, duymuyoruz.
Bitti onun popülaritesi.
Çünkü yani esasında o total kalite yönetimi arkasında söylenen, söylenmek istenen şeyler iyi yönetimi tarif ediyordu. Fakat ona bir ambalaj giydiriyorsunuz. Eğitim şirketleri ya da bu, bu işle uğraşan danışmanlık kuruluşları size bununla ilgili paketler sunuyorlar. Siz bunları satın alıp uygulamaya çalışıyorsunuz. Fakat bunu içselleştirmediğiniz için buradan çıkarmanız gereken sonuca bir türlü ulaşamıyorsunuz.
Tabii paket güzel oluyor ama içeriği <laughs> güzel olmuyor. Tabii.
İçselleştirmek ve önünüze konanı sorgulamak. Önünüze konanı sorgulamak. Yani bir meseleyi ele alış tarzınız da çok önemlidir.
Sanki
İşte bir projeye başlıyorsunuz, bir arkadaşınıza soruyorsunuz. İşte falanca şirkette geçmiş tecrübesi var. E, ya böyle bir proje yapalım, ne dersin? Diyor ki efendim işte biz o projeye benzer bir projeye falanca şirkette başladık, başarılı olmadı. E niye başarılı olmadı? Çünkü ele alış tarzınız yanlıştı. Anlatabiliyor muyum? Yani orada başarılı değilse burada da olmaz. İşte bütün bunları e, sorgulamak gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir problemi çözmek için önce problem nedir onu doğru tanımlamak lazım. Yani orada da sürekli böyle sorgulayan, bu gerçekten böyle mi ya da bunun başka bir yolu var mı sorusunu sormak ve bu alışkanlığı ekibe kazandırmak gerekiyor.
Hı hı. Siz iki bin on yılından beri e, Japonlarla çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama sanki Japonların çalışma kültürü e, sizde çok önceden varmış gibi duruyor, değil mi?
Hı hı. Evet.
Ya, yanılmıyorum.
Evet, evet.
E, dolayısıyla iyi bir birliktelik olmuş Recai Dalaş e, ve Japon birlikteliği. Şimdi şu anda sizden bir sigorta şirketi kurulması istense Recai Bey, şu gün itibariyle ve bu bilgilerle Teknoloji, dağıtım kanalı, istihdam, portföy, nasıl bir sigorta şirketi kurmak isterdiniz bugün itibariyle?
Biraz farklı şekilde cevap vereyim. Bugün bir sigorta şirketi kurmazdım. Bunun nedenleri aslında çok açık. Şu an şu andaki ortam, ekonomik koşullar, sigorta sektörünün kendi iç dinamikleri sigorta şirketi kurmaya uygun değil. Görüyoruz ki sektörümüzde yerli şirketler var, yabancı şirketler var. Son yıllarda yabancı şirket sayısı azalıyor.
Hı hı.
Ee, belki de daha da azalacak önümüzdeki yıllarda. Ee, çünkü ülkemizde maalesef oyunun kuralları sık sık değiştiği için ciddi bir belirsizlik ortamı var ve ortalama bir e, sermayedarın e, mutlu olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani belki birkaç sermayedar mutludur.
Hı
Bunlardan birisi e, Japonlardır. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Ama genelde yabancı şirketler Türkiye'den ayrılıyorlar diyebiliriz dersek yanlış olmaz.
hı.
Ama bunun yanında birçok yeni yerli sermayeli şirket kuruluyor. Niye kuruluyorlar? Gerçekten ilginç. Çünkü bunların kurulmasını gerektiren, kar edebileceklerini söyleyen bir ortam yok.
Doğumuna tanık oldunuz, büyümesine, gelişmesine, daha sonra yerli bir sermayeden Japonlara satılmasına <clears throat> ve Türk sigorta sektöründe de iz bırakan bir lider eşliğinde bir sigorta şirketi olmasına tanıklık ettiniz. Şu anda da bir çalışma arkadaşınıza devrederek Genel Müdürlüğü Yönetim Kurulu Başkanlığı'na geçtiniz. Bunun duygusu nasıl bir duygu sizde?
Ya çok mutluluk verici bir duygu. Onu söyleyeyim. Bir defa yirmi bir yıl genel müdürlük yaptım. Kendi isteğimle, seçiminde de etkili olduğum bir arkadaşa devrediyorum. Hayatta başka şeyler de var. Koltuğu başkalarına bırakmayı da bilmek lazım. Başkalarına da şans vermek lazım. Onu da yaptığımı düşünüyorum. Yani ölene kadar bir şey, ya da elini ayağını tutmayana kadar bir şirketin başında durmanın iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Şu anda şirketin geldiği noktada benden sonra da, yani benim genel müdürlüğümden sonra da başarıyla yürüyeceğine inancım tam. Çünkü hep şunu söyleye geldim yıllar boyunca. Bir yöneticinin başarısı kendisi ayrıldıktan sonra şirketinin yine başarıyla devam etmesine bağlıdır.
Hı hı.
Aksi takdirde bir başarıdan söz edilemez diye. E, o nedenle e, şirketimin bundan sonra da başarıyla e, yola devam edeceğine inanıyorum. E, bu şekilde tabii son derece mutluyum yani. E, E, kendi isteğimle e, bıraktım. Zaten e, son sözleşmemden evvel e, sermayedarlar da benim bunun, e, bu sözleşmemin son sözleşme olacağını zaten açıklamıştım. Dolayısıyla her şey planlandığı gibi e, gelişti. E, bir arkadaşımızı genel müdür olarak e, seçtik sermayedarla birlikte. Ama şirketimizde genel müdürlük yapacak başka arkadaşlar da var. Yani o derece sağlam bir kadromuz var bizim. Dolayısıyla bu bana ancak mutluluk verir, başka bir şey vermez.
Ne güzel, ne güzel.
Ee, yani yaşadığım duygular bunlar.
Bir sigorta profesyonelinin herhalde e, misyonlarının hemen hemen tamamını e, başarıyla finalize etmişsiniz. Yeni döneminizde size bol başarı, mutluluk, huzur, ne yapmak istiyorsanız onu yapmanızı temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum. Herkese aynı dileklerimi ben de sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.